Hepinize merhaba, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte benim yan hesabım olan G T Alperen'i kasıyoruz yani. Çok az bir kupada, yani dört bin denilebilecek kadar. Ama üç bin dokuz yüz elli iki kupa. O yüzden biraz kasacağım. Bir de sıfır kupalı karakterleri kasmaya çalışacağım. Orada ücretsiz bir şey daha gelmiş. Efsanevi. Dur ilk baş hiper şarjı yok. Mortis on bir seviye değil, değil mi? İlk baş hadi totem dur lan. O totem nasıldı? Biz aşağısına bastık. O zaman çaprazına basacağız. Ya yok ya, taktik işe yaramadı da. İstisna, yıldız gücü, Meeple. Ben de çok Meeple kullanan bir insan değilim. Ya pardon, alamıyorduk. Şuradan günlük hediyemizi de alalım. Evet. Açmıştık. Evet. Kaçabiliriz. İlk baş bir karakterlere bakalım. En az kupaya basıyorum. Clancy çıkıyor ama şu an Clancy kullanmak istemiyorum. Penny veya Jackie'yi kullanmak istiyorum. Bu arada Jackie'yi şöyle yükseltelim. Başka yükseltecek. Bunu yükseltelim. Bu arada rastgele basıyorum. Başka yok, tamamdır. Ben Jackie'yi seçmek istiyorum. dokuz dakikada ne yaparsak o bizim için kar. Bu arada haritaya bakıyorum. Aslında Penny için biraz uygun da yani neyse, hadi hadi. Jackie ile zaten iki şey ya, büyük ihtimal botlar falan gelir. Bir sonraki videoda da Daryl'ı kasmam istiyorsanız Daryl'ı kasmam istiyorsanız bu video tam tamına on beş like atabilirsiniz veya yirmi. Çok istemiyorum çünkü gelmez. Alalım, bu arada beni öldürecekmiş gibi bir ses geliyor. Yok, uzak duruyor değil mi? Biraz burada bekleyeceğim. Dur ya. Arkadaşlar şarjım bitti. Şarj takmam önce. Evet, geldim. <laughs> Yeah. Aynen ya, uzak vuruyor değil mi ya? Alırım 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 alırım. Yok. Neyse. Zaten burada Jack oynam Jackie oynanmaz ya. Bu arada Ender geldi. Direkt geçiyorum. Ve e, Belle mi Belle mi yoksa Carl mı? Uzun zamandır Belle oynamıyorum ama Carl oynayasım geldi. Neyse, Belle oynayayım biraz. Belle'nin başka kostüm yok, tamamdır. Oyna. dokuz dakikalık bir video olacak bu arada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar sakın.
Evet. Bu arada yan hesabımda yirmi bin üç yüz
Oh, come on, let me show you how it's done.
doksan dörtlerde olmalı. Ya hadi ya, bir türlü bitmedi. Bir videoda da var ya, Belle'yi kasacağım. Buna ben mi zarar verdim? Yok lan, tik vermiş. Aferin kralsın, adamsın. Of.
Out of my way, Green.
Oğlum oraya kadar yetişiyor mu? Şuradaydı. Yetişiyormuş vallahi. Neyse, alır mıyım? Alamam. Alır mıyım? Alamam, alamam. yedi bin, yedi bin, yedi bin ne? Vay, bu arada şey değil.
You can run, but you can't hide.
Hı? Aa yes. beş iki yok muydu?
Crime does pay.
Tamam, beş iki vardı aynen. iki iki. Ortadan mıdır? Geç bu haritanın ortası yok ya. Şuradan şöyle ilerliyor çapraz. Acaba kim kaldı? Abi? Colt mu Belle mi? Colt mu Belle mi? E şimdi alırım da canı yüksek mi?
Oh! Crime does pay. <laughs>
Yes, birinci olduk.
Oh, did you burn yourself?
Bu arada şu an şu oyun ayarlarına bir şeye bakmak istiyorum.
Gotta get a hot start.
Ses efektlerine yok, müzik oluyor değil mi? Biraz yükselteyim. Her neyse, bu arada şuradan da hemen güvenli geldi ama yine açtım. Edgar için iyidir. Bu arada biraz Edgar seçesim geldi. Evet, Edgar seçeceğim hemen. Evet, şu tamamdır. Tek hesaplaşmaya giriyoruz yine. Çift oynamayı sevmiyorum. Hadi arkadaşınız gelir falan oynarsınız da. Çift oynamayı sevmiyorum ya. Bu arada Edgar'ın tek kostümü var bende. Hiç kostüm çıkmıyor lan Edgar'a. Bir aksesuar falan çıkıyor. Bu arada şurada yok ya. Bir an şu ulti dolduruyor ya. Bir an o zannettim ya. Benim öbür hesabımda Crow'da. Çünkü öyleydi. Böyle aklımda kalmış. O yeni gelen karakter orada mı? Allah işte ya, burada ya, burada ya. Hmm. Hmm. Nasıl da korktu.
<laughs> Ya çok kişi var oğlum. Ben buradan nasıl kurtulacağım? Buldum. Siz orada kovalamaca yapın. Bir şey diyeceğim. altı bin canım var ama. Onun şeyini atlayıp kalkan bassam öldürür müyüm? Oo, yok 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 yok. Alamam da bu psikopat gibi geliyor. Lan git git. Allah aşkına git ya. Şu Edgar'ın şeysinin dolmasını bekliyorum, olamaz. Lan bak bir izin ver. Bir canım dolsun, şey yapalım. Gel lan gel. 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 Ne oldu? Tabii ki de bu oldu. Lan dokuz dakika diyorum da. Hadi on bir dakika yapayım. Alır mıyım Draco'yu? Ya hayvan gibi ota basıyor ya. Buradan bu arada altı kupa da geldi. Ben on bir, dokuz dedim ilk baş. Sonra on bir dedim de. Büyük ben bunu dört bin kupa yapıp bırakırım ya. Yani yapmaya çalışırım. Ben niye de neyse tamam. Bir kere de hep aynı karakterle oynayalım. Direkt soldakini alsam o gelir. Üstteki karaktere bakacağım şuradaki. Tamam tamam alırım. Bunu alacağım. A F K ise lütfen işime gelir. Harbiden de A F K değilmiş. Ya ben niye hep tutmuyor benimkiler? Bir an hep şöyle basıyorum, ota basıyorum ya. Çünkü böyle basmak biraz garibime geliyor da. Gelme gelme. Ya şunu basma ya. Oğlum sıkıştırdık. Neyse. En azından kupa kaybetmiyoruz sanırsam. Aynen dört.
You can't make me!
Bu arada bu ne? Nasıl lan? Burada bakın şey gözüküyor. Kredi gözüküyor. Güç gözüküyor. Bir de star parası gözüküyor. Ama burada tik var. Ha birisini seç ama neden öyle gözüküyorsa. Her neyse. Oğlum Brawl Stars çok değişmiş lan. Neyse Edgar yerine Lily mi oynasam? Yok. Ya çok da yakın oynamak istemiyorum. Hadi biraz Daryl oynayayım. Sonra ya hep de yakın karakterler var ya. Bir ultileri uzak. Harbiden lan.
El Primo yakın vuruyor ama ultisi uzağa gidebiliyor. Edgar yakın vuruyor ama uzağa, ultisini uzağa atabiliyor. Oğlum çok garip ya. Direkt ota basacağım, şunu almam lazım. Çünkü bu çok az vuruyor. Hiç alasım bile gelmedi. Tamam aldım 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 iyi. Ya almadım da yani kaçtım. Yok ben buraya hiç gitmeyeyim. Daryl ya Edgar üzerime falan atlar şimdi. Frank mi Daryl mı? Frank mi Daryl mı? Git şuradan. Adamla şu an dalga geçiyorum. Dur üstüne atlayıp öldürmeyi denesem mi ki? Ha. Üstüne gitsem mi? Bak dur Edgar gelsin direkt şöyle kaçacağım. Oh! Hayır hayır gelme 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 gel. Ya ben niye orada gaz mı vardı? Orada Frank vardı. Neyse bir şey olmaz. yedi kupamızı da buradan aldık. üç bin dokuz yüz doksan bir. üç bin dokuz yüz doksan bir. Bu arada Daryl'da beş yüz elli altı kupaymış. Bunu yirmi sekiz kademede şu anda. Bunu otuz yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, yok ya da yirmi dokuz olacak, otuz olmaz. otuz bir yapma ya da otuz iki yapmamı istiyorsanız bu kanala like atmanız yeterli veya yorum yapmanız. Herhangi biri. Like olmazsanız, atmazsanız yorum yapın. Yorum yapmazsanız abone olun. Gerçi onu yapmayacağınız için. Her neyse. Maçımıza başladık. Bu neyin kostümü? En sağdaki bul değil mi bu? Alırım ama on bin canım var ama o da geliyor yani. Ben niye alamıyorum? Oğlum Daryl'a o kadar rütbe yapmışım. üç bin dokuz yüz seksen sekizde kaldı. Brock mu oynasam? Yok bir bu oynamayacağım. Ya donuyor.
You got bested by
Yapma. Leon oynayacağım lan.
Let's go!
Kostümü de yok değil mi? Kostüm alsam mı ki ya? Şu dinozor kostümünü aslında alabilirim. Bir dakika, çok istediğim bir kostüm vardı bunun. Nerede lan? Ama kostüm yok. Hangisi? Lollipop ağzında olma. Bir dakika. Ya bir girme ya. Neyse.
Evet, başladık. İyi. Çok da iyiler yok yani. Bir Frank'i iyi olarak düşünüyorum. Azıcık donuyor, donuyor. Şunu alıp direkt ona dalacağım. Ya donma ya. Vallahi donuyor ya. Ama sen bitmedin mi? Bittin bence de. Uf, iki tane yük var mıydı lan burada? Evet. Yok çimen. Oğlum bak. Şu şey yeni başlayan toz olmasın. Nasıl lan? Yükü almamış lan. İyi su var.
What's this?
Ya bak gitmiyor. Ekran çatladı. Yok çatlaktı zaten. Gitmiyor. O bu kim? Rosa. Buraya gelemez. Bu arada çok kötü bir yere gitti. Öldüreyim mi? Hadi öldürdüm. Yeah. on kupamızı da buradan aldık. Sanırsam bir iki kupa falan yok. iki yok. Ay aldık lan. Hangisini alsam? Hangisini alsam? sekiz bit mi tik mi? sekiz bit mi tik mi? sekiz bit mi tik mi? Bunu mu? Yoksa bunu mu? Bunu arkadaşlar yoruma yazın. Ona göre alacağım. Bu arada arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Şunu da hemen açalım. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorumlara sekiz bit mi yoksa tiki mi seçeyim? Yorumlara onu yazın. Ve videoyu beğendiyseniz tabii ki ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.